Ya arkadaş millet tatilde, ben burada gelmişim Bayern Münih Rottach maçını anlatıram. Yönetmenim yaptığınız ayıptır ya.
Metin Bey iş iştir, saygılı olun.
Ya Şemsettin Bey salak salak konuşma, böyle iş mi olur ya?
Ya.
Rottach'ına babasının gemicine saplayayım. He, Bayern Münih'in başka işi gücü yok mu? dört beş sene önce de Rottach'la oynadı, yine ben anlattım. yirmi üç sıfır bitti, lanet olsun ya. Şimdi ne pok yiyecekler kim bilir, bu hayvan oğlu hayvanlar eğlenirler, maç değil onların derdi ya.
Ama ben
Konuşana kadar iki sıfır olmuş ya. Gnabry attı, iki sıfır oldu ya. Bayern Münih sağdan gelir ya, sağda rakip yok ki, gelmezlerse Allah belalarını versin zaten. An üç sıfır. Sana çıkarttı, golü kim attı o bile önemli değil ya. Musiala gelir, baktı içeri çıkarttı. Gnabry dört sıfır oldu. Gnabry attı, dört sıfır oldu.
Metin Bey şimdi burada kaleci kurtarsaydı mümkün değil gol olmazdı bu pozisyon. O yüzden e, kalecinin hatası bu, ne olursa olsun.
Sen hangi golü yorumladın Şemsettin Bey? Sen yorumlayana kadar bunlar bir tane daha attı, beş sıfır oldu ya.
Hangi golü yorumladığımın bir önemi yok Metin Bey. Önemli olan benim doğru yaptığım analiz. Kaleci tutsaydı hiçbiri gol olmaz. Şu an mesela Bayern Münih on dokuza on önde.
Ya deli beyne saplayayım, maçın dakikası o dakikası. La ben tuvalete gidiyorum, sen devam et ya.
Ben anladıram Metin Bey. Bayern Münih gelir çıkarttılar. Gol. Top kaleye girmeseydi gol olmazdı. Yine gelirler. Vuracak mı? Gol.
Tamam çekil Şemsettin Bey, kaç kaç şimdi maç?
Metin Bey hangisi dakika hangisi skor ben bilmirəm ki, sen bak buradan.
Çekil kenarı gerizekalı. La bu ne oğlum, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. La replayların hepsini gol mü yazdı? Allah belası vermesin, bu ne ya?
İkinci
İkinci yarı başladı. üç dakikadır gol olmuyor hayret. Gelirler sağdan, kaleci kurtardı, aman Allah'ım tanrım. İnanamıyorum, kaleci kurtardı. Ağzına. Bunu da yemiş. Tutmuş içeri atmış salak. Şemsettin Bey geç oradan çekirdek mekirdek al getir, çayma getir. Daha öldük bittik, bari çayma içek kurbanınız olayım. Bunların duracağı yok, maçında biteceği yok. yirmi sıfır babasının ağzına sıçın, bu ne oğlum ya Şemsettin Bey. Ne düşündün sen Şemsettin Bey?
Metin Bey bu hazırlık kampları çok önemli. Bayern Münih için de çok büyük bir sınav bu. Şimdi bu takımlar lig başladığı zaman.
La senin ben ağzına yüzüne. La kalk siktir git oturmuş anladır bir de yok. Lig başladı yok kamp film. Gerizekalı kalk siktir git yeter.
Allah
Allah bizim belasını versin ya, daha bıktım. Ben gidirem yönetmenim şimdi. Başlayacağım Rottach'ına da yirmi yedi sıfır tamam bitti maç işte, yeter ya.
Metin Bey en sevdiğim burnuma vurdu, size yazıklar olsun size.
Senin o oksijen soluduğun burnuna saplayayım. Kalk siktir git buradan yeter.